Merhaba arkadaşlar, sorunuz tahtada. Şimdi bu güzel soruyu sizi yormadan, fazla vaktinizi almadan iki yöntemle çözeceğim. İkisi de güzel. Bu soru için benim çok kullandığım, tercih ettiğim yöntem bir tık uzun, öbürkü daha kolay. Şimdi ee, ben ne yapmak istiyorum bu soruda? Şimdi x bire gidiyor. X bire gidiyorsa x bire bir yaklaşsın, bir yerlerde olsun. X eşittir bir artı dx olsun. Sonsuz küçük yakınında olursa. X gördüğüm yerlere artık bir artı dx yazalım. Gelin yazalım. Ee, x gördüğüm yer bir artı dx artı sekiz kök içerisinde eksi üç bölü şu limit limitleri artık yazmış çünkü yerine koydum. bir artı dx'in karesi eksi bir. Gelin önce şu aşağıyı bir işleyelim sizinle. Önce bir aşağıda bir halledelim. Birincinin karesi bir. Birinci ile ikincinin çarpı iki katı dx. İkincinin karesi dx'in karesi. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? <clears throat> Ne yapıyoruz? Bunu sıfır alıyoruz. Çünkü sonsuz küçük kabul ettiğinde sonsuz küçüğün altına iniyor. Çünkü bir ile topluyorsun yani veya iki dx'in yanında bu ihmal ediliyor. Dolayısıyla payda neymiş? bir artı iki dx'miş. Eksi bir de buradan var. Evet, bunlar da götürüyor. Paydamızda sadece ne var? iki artı dx var. Sürekli yazmamak için önce aşağıya hallettim. Yukarısı bir tık aşağıya göre uzun. Ne oldu? sekiz bir daha dokuz artı dx eksi üç. Şimdi ben baştan planımı size söyleyeyim. Niyetimi belli edeyim. E üzeri götürmek istiyorum. E üzerine taşıyacağım. E üzeri çok küçük değer. Mesela dx neye eşit arkadaşlar bu? bir artı dx olarak yazabiliyorduk. Şimdi buna benzetmek istiyorum ama kafada dokuz var. Dolayısıyla dokuz, bir yakalamak istiyorum. Kafada biri yakalamak istiyorum. Dolayısıyla dokuz parantezinde yazıyorum. bir artı dx bölü dokuz kök içerisinde. Eksi üç. Niyetimizi söyledik. Evet. dokuz dışarıya üç olarak çıkar. Onu da götürelim şöyle. üç dışarıda kök içerisinde bir artı dx bölü dokuz. O zaman bunun ne olduğunu biliyoruz artık. <clears throat> Bunun yerine e üzeri dx bölü dokuz yazabilirim. Doğru mu? Doğru. E ama ne içerisinde? Kök içerisinde. E, kök dışına nasıl olarak çıkar? Kök, kök içerisindeki bir ifadeyi kök dışına taşıdığım zaman e, bu burada öğrenci karıştırıyor. Çünkü zaten bu bölü iki kök demek. O zaman şurası şurası üç çarpanında e, kökten dışarı çıkarttık. Özür, özür, özür.
Dx bölü on sekiz olacak. E üzeri dx bölü on sekiz. Şimdi <clears throat> yerine yazalım. Üst taraftayız. Üstü yapıyoruz. Eşittir diyelim. E, üç çarpı üç çarpı bekle. Dx bölü on sekiz yerine artık ne yazabilirim? Şu formülü bir artı dx bölü on sekiz yazarım. Eksi üç vardı. Bak orada. üçü dağıt. Birinci ile birinci üç. Ee, birinci ile ikinci üç ile çarparsak e, dx bölü altı oluyor. Doğru mu? Doğrudur. Eksi üç oldu. Artı üç eksi üç birbirini ne yaptı? Götürdü. Üst tarafta ne var? Dx bölü altı. Üstte dx bölü altı. Altta iki dx var. Evet, yüksek yüksek matematikten dx'ler gider. Bunun sonucu bir bölüm on iki imiş. Herhalde üç veya dört dakikaya çözmüş olmam lazım. Evet. Şimdi ikinci yöntem, e, bu soru için bunu bir dakika içerisinde L'Hopital'e girmeden e, tatlı bir şekilde çözümleme verecek. Şunu bir silelim. Evet, mavi mürekkebini biraz ayarını fazla kaçırmışlar. Diğer renkler rahat silinirken mavi biraz uğraştırıyor. Kas yapalım. Evet. Şimdi <clears throat> şimdi burada ne yapıyorum? Bu sorunun özelinde e, şunun bu x kök içerisinde bu değil. Bunun eşleniyle çarpıyorum pay ve paydayı. Evet, bunun eşleniyle çarpacağım pay ve paydayı. Sonuç değişmeyecek. E, x artı sekiz kök içerisinde artı üç. Aşağıda aynı şeyle çarpmam lazım. Kök içerisinde artı üç. Ne oldu? Üst taraf, üst taraf. İki kare farkından bunun kökünü kaldır. X artı sekiz. üç kere üç dokuz, eksi dokuz bölü x kare eksi bir de x eksi bir çarpı x artı bir şeklinde yazıyorum. Aşağıya unutmayalım. X artı sekiz kök içerisinde artı üç. Şimdi eşittir. E burası ne oldu? Şurada ne kaldı sadece? X eksi bir. Kurtulduk. Bir de bir singülerite vardı. Problemli nokta vardı. Yukarıdaki x eksi bir ile aşağıdaki x eksi bir gitti. X nereye gidiyor? bire gidiyor. X yerine biri koy bakayım ne olacak? X yerine bir koyarsak yukarıda hiçbir şey yok. bir bölü bir, bir daha iki çarpı bir, sekiz daha dokuz. Kök dışına üç. Kök dışına üç. üç daha altı. Çarparsak yine yüksek matematikten iki kere altı on iki edermiş. Evet, bence güzel.